Arkadaşlar selam arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar kanal tanıtımı yapacağız arkadaşlar. İkinci serisi. Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz ilk önce. Videomda like atın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen eğlenceye gel arkadaşlar, tamam mı? Ona abone olun arkadaşlar. Aşağıya linkini koyacağım. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. İkinci ikinci arkadaşlar serisi orada. Şimdi de bir kendi kanalıma gideyim arkadaşlar. Hmm, şuradan Çiğdem Urusu, tamam mı arkadaşlar? Buna abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da aşağı linkini koyacağım. Arkadaşlar ondan yapmadan önce arkadaşlar şuna şöyle bir yazalım. Arkadaşlar bekleyin ya. Abdülkadir Öztürk kanalında abone olabilirsiniz arkadaşlar. İki abone daha yapın arkadaşlar. Onun şarkı videosu gelsin arkadaşlar. Yani serisi gelsin arkadaşlar. Ona abone olabilirsiniz. Şimdi de arkadaşlar şuraya Yıldız Oyuncu Mustafa kanalına abone olursanız arkadaşlar ve benim kanalıma abone olursanız beş kişi mesela beş kişi bana ve buna ve abime abone olursa arkadaşlar ve bana da tabii ki beş kişi kanallarına söz tanıtacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.